Herkese merhabalar. Önümüzde bir kombi kartı var. T T serisine katılan bir takipçimiz göndermiş. Takipçi tamir serisi kapsamında gönderilen cihazların onarımını ücretsiz bir şekilde yapıyoruz. Takipçimizin yaptığı gibi cihaz veya kart göndermek isteyenler varsa videomuzun açıklamalarında yer alan e-posta adresi üzerinden bizimle iletişime geçip cihazlarını onarım için gönderebilirler. T T serisi kapsamında gelen cihazlardan herhangi bir onarım ücreti almıyoruz. Kartın arızası sürekli olarak düşük voltaj uyarısı veriyormuş. Bu şekilde bir arızanın iki sebebi olur arkadaşlar. Birincisi kartın iki yüz yirmi volt girişine gelen gerilimdeki olası bir düşüş. İkinci sebebi ise kart üzerindeki bir arıza. Şebeke geriliminde herhangi bir problem olmadığı netleştiği için artık geriye ikinci ihtimal olan kart arızası kalıyor. Bu şekilde bir arızayı bulmak gerçekten çok zorlayıcı olacaktır. Kartın üzerine bir takım müdahalelerde de bulunulmuş. Burada switching entegremiz var. Bir tamirci arkadaş tarafından değiştirilmiş. Hatta buraya ciddi manada bir ısı uygulamış. Şöyle arka taraftan gösterelim. Burada bir kararma var. Şöyle kamerada tam net belli olmuyor. Buralara mikroskopla bakarız. Buradan zannedersem link switch entegresini değiştirmiş. Bu şekilde kartlar giriş voltajını doğrudan kondansatör üzerindeki üç yüz yirmi volt D C voltajı takip eder ve iki yüz yirmi volt gerilimdeki olası bir düşüş esnasında diğer ekipmanların, yani burada sadece kart yok, pompadır, ateşleme ünitesidir vesaire zarar görmeden çalışabilmesi için eğer voltaj düştüyse kart kendisini komple kapatır. Şebeke gerilimini burada gördüğünüz işlemci takip eder. Tabii ki doğrudan şebeke gerilimi buradaki işlemciye bağlı olmaz. Kartımızın üzerinde farklı noktalarda optokuplörler var. Bu optokuplörler yardımıyla geri besleme alarak şebeke gerilimini takip eder. Optokuplörlerin voltajı nasıl takip ettiğine, nasıl geri besleme yaptığına hakim olmayan birisi bu şekilde bir arızayı bulmakta oldukça zorlanacaktır. Optokuplörlerin çalışma mekanizmasına dair pek çok bilgi ve daha fazlasını elektronik kurslarımızda paylaşıyoruz. Bu konulara meraklı olan takipçileriniz varsa şu an videonun alt kısmında sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak kurslarımızı sipariş edip bilgilerini geliştirebilirler. P C B Way ile siz de kendi profesyonel devrelerinizi tasarlayabilirsiniz. Kendi tasarladığınız kartlarınızı bastırmak için P C B prototip seçeneğini kullanabilir. Esnek halde devre kartlarına ihtiyacınız varsa Flex seçeneğini seçebilirsiniz. Ayrıca tasarlamış olduğunuz kartlara montaj hizmeti de sağlanmakta. Elektronik komponentleri bu seçenek üzerinden kartınızın üzerine montaj yapılmış bir şekilde tercih edebilirsiniz. Ayrıca S M D komponentleri için stencil hizmeti de sunulmakta. Farklı devre ihtiyaçları için C N C ve üç boyutlu yazdırma hizmetleri de bulunmakta. P C B Way Plus ile tasarlamış olduğunuz projeleri diğer kullanıcılara paylaşarak puan toplayabilir. Beğendiğiniz projelerin Gerber dosyasını indirerek kendiniz için de yapabilirsiniz. Ayrıca projeler Arduino devreleri, ses devreleri, ev otomasyonu, robotik devreler gibi farklı kategorilerde ayrılmış. Beğendiğiniz projeyi ister sadece devre kartı ister montajı yapılmış bir şekilde sipariş verebilirsiniz. Profesyonel çözümler için P C B Way her zaman yanınızda. Kartın sigortasından itibaren ölçümlere başlayalım. Sigorta sağlam. Devamında Köprü diyotum var. Köprü diyotun bacaklarında herhangi bir kısa değeri var mı yok mu bakalım. Herhangi bir problem gözükmüyor. Hemen devamında switching entegremiz var. Viper serisi bir entegre. Bacaklar üzerinden ölçüm yapalım. Buradaki bacakların tamamı drain bacağı arkadaşlar. Genelde buralar source olur bu entegrede. Drain bacağı hepsi birbirine bitişik. Source'tan drain'e doğru bir entegremizin ölçümünü yapalım. yedi yüz altı değeri gösteriyor. Herhangi bir problem yok. Burada feedback bacaklarımız var. dokuz yüzlü bir değer aldık. Burada da yedi yüz altmış dokuz değerini aldık. Entegre üzerinde herhangi bir problem gözükmüyor. Kartımız büyük ihtimalle voltaj verdiğimiz zaman çalışacaktır. Hemen yanındaki parçalara da bir göz atmak istiyorum. Burada direncimiz var. Ee, bunların değiştirildiğini zannetmiyorum. Entegreyi sökme takma esnasında aşırı ısıya bağlı yerinden oynamış muhtemelen. Yine köprü diyot da orijinale benziyor. Değiştiğini düşünmüyorum. Bunlar yerinden çıktığı için yerine yeniden lehimlenmiş. Diyotlar üzerinde herhangi bir problem yok. Karta enerji verdiğim zaman ekran açıldı. Herhangi bir problem gözükmüyor. O yüzden doğrudan voltajı izleme mekanizmasına yoğunlaşmak istiyorum. Bu mekanizma nasıl işliyor hemen gösterelim. Köprü diyotumuzun artı bacağından yol gidiyor, devamında bir dirence bağlı. Direnci devam ettiğimiz zaman karşı tarafa geçiyor ve bir yol yardımıyla başka bir dirence bağlanmış. Buradan devam ediyor. Burası artık voltaj izleme mekanizması arkadaşlar. İkinci direncimizin çıkışına da baktığımızda yol devam edip gidiyor ve burada bir optokuplöre bağlanıyor. Optokuplörler yardımıyla voltaj izlenir demiştik. Abi hani kondansatöre bağlıydı. Buradaki köprü diyotun artı çıkışı doğrudan zaten hemen şurada kenarda gözüküyor. Buradaki kondansatörümüze de bağlıdır arkadaşlar. Hani bunun artısı doğrudan buradaki dirençlerin e, giriş kısmına gelir. Dirençlerde voltaj bir miktar düşürüldükten sonra optokuplerin L E D tarafının yüksek voltaj tarafına baktığını görebiliyoruz. Buraya bir voltluk bir gerilim düşer. Buradaki gerilimi okuyarak mikro işlemci e, transistör tarafından voltajı kontrol eder. Eğer voltaj düştüyse buradaki optokuplör içindeki L E D yanmayacağı için karşı tarafa düşük voltaj uyarısı gidecektir. Yine aynı şekilde optokuplörün diğer transistör tarafı da düşük voltaj tarafının voltajını takip ediyor. Yani çiftli bir feedback mekanizması mevcut. Transistör kısmına, bu bacağına bir voltaj geliyor. Ee, yaklaşık yirmi beş otuz volt civarı bir voltajdır. Hemen şurada switching entegremin çıkışında diyotlarım var. Diyotlara probumu koydum. Şöyle optokuplöre geri dönelim. Optokuplörün bacağına dokunduğum zaman doğrudan çıkıştaki düşük voltajın optokuplörün bacağına geldiğini görüyoruz. Burada yirmi beş otuz volt civarı bir voltaj görürüz. L E D yandığı zaman optokuplör voltajın çoğunluğunu karşı tarafa geçirir ve artık e, kartın geri kalanındaki algılama mekanizmasına ilgili bir voltaj gönderir. Ama buraya işte yirmi beş volt geldi. Karşı tarafa da geçirdik belli bir voltaj, işte on beşi karşıya geçti. beşini onunu optokuplör üzerine aldı. Nereye gidiyor bu voltaj? Hemen takip edip bulalım.
Probumu yerleştirdim. Hemen şu kısımda zener diyotum var arkadaşlar. Zener diyotuma geldiğini görüyoruz fakat zener diyotla herhangi bir bağlantısı yok. Yani zener diyottan ileriye giden bir yol yok. Ama buradaki yol nereye geliyor? Hemen şöyle aşağıya doğru iniyorum. Şurada tam rölem var. Rölemin köşesindeki direncime geliyor arkadaşlar. Bunları bulmak tabii ki kolay olmuyor. E, kartın devre şeması vesairesi elimizde olmadığı için buraları daha önceden tespit ettik. Buradaki direncimize geliyor. Dirençten karşı tarafa geçiyor. Burada yine e, yüksek voltaj var. Yani direncin giriş tarafında yüksek voltaj var. Yüksek voltajdan kastım yirmi beş otuz volt gibi bir voltaj var. Devamında e, direncin çıkışına probumu yerleştirdim. Ha, bunun çıkışı nereye gidiyor? Şöyle devam edelim. Mikro işlemciye geldik. Mikro işlemcinin şu an dokunmuş olduğum bacağına buradaki voltaj gidiyor arkadaşlar. Abi mikro işlemcinin bacağına yirmi beş otuz volt gibi bir gerilim mi gidiyor? Hayır. Hemen şöyle aşağıya doğru geldiğimiz zaman da burada bir direncim var. iki yüz yirmi üç yazan direncime geliyor. Bu direncin de diğer tarafı şöyle göstermek istiyorum. Kart üzerindeki şaseye bağlı arkadaşlar. Şöyle probumu nereye koyduğumu gösterelim. Burası da diyotumun tam ters tarafı, buraya bağlanıyor. Buradaki iki direnç iki yüz yirmi üç yazan yirmi iki kilo ohmluk direncim ve şurada rölenin köşesinde bulunan, üzerine okuyalım, e, altmış sekiz kilo ohmluk direncim voltaj bölücü dirençler. Buraya optokuplörden geçtikten sonra gelen voltaj bu iki voltaj bölücü direnç arasında beş voltluk lojik bir seviyeye düşürülüp işlemcimizin bu voltajı takip eden bacağına gönderiliyor. Giriş voltajını takip eden optokuplörümüz burası. Bura e, mikro işlemci ile yüksek voltajın birbirinden izole olduğu, elektriksel olarak ayrıldığı kısım. Ve bu optokuplör olduğunda nereden teyit ettin? Dediğim gibi e, başlangıçtan itibaren dirençleri de takip ettiğimiz zaman doğrudan köprü diyotun artısına veya burada hemen yanında bulunan e, kondansatörün artı hattına bağlıdır buradaki dirençler. Buradan voltajı hangi optokuplörün izlediğini rahatlıkla teyit edebilirsiniz. Karta enerji verip ölçmemiz gereken noktalar var. Nedir bunlar? Optokuplörün L E D tarafına, noktanın olduğu yer L E D tarafı, bir voltluk bir gerilim ulaşıyor mu? Yine burada dirençlerimizde voltajı düşürüyor arkadaşlar. üç yüz yirmi üç yüz otuz voltluk gerilimin e, tamamı, neredeyse tamamı bir volt harici buradaki dirençlerin üzerine düşüyor. Burada yine bir bias direncimiz var. E, kaçak akımları şaseye aktararak optokuplörün daha kararlı çalışmasını sağlıyor. Buradaki dirençler üzerine voltajları aldıktan sonra optokuplörümüzün L E D bacaklarına sadece bir voltluk bir gerilim düşmesi gerekiyor.
Yani voltaj verdiğimiz esnada optokuplörün L E D tarafında bir volt gerilim göreceğiz. Asıl voltajı izleyen tarafsa sekonder tarafı. Buradaki voltaj çok çok önemli arkadaşlar. Çıkış voltajımızı burada göreceğiz. Optokuplör burada bir miktar voltajı üzerine alıp karşı tarafa izleme mekanizmalarının olduğu dirençlere de belli bir voltaj gönderecektir. Bizim için en en önemli olan voltajsa mikro işlemcimizin bacağına giden voltaj. Buraların ölçümlerini yapalım. Karta iki yüz yirmi volt voltaj verdim. Bu aşamadan sonra dikkatli olmanızda fayda var. iki yüz yirmi volt çok tehlikeli bir gerilimdir. Bunu da hatırlatmasını yapıp çıkış voltajını ölçelim. Burada diyot üzerinden ölçüm yapabilirsiniz. Diyotun anot ve katotuna koyduğum zaman yirmi sekiz nokta altı voltluk bir çıkış gerilimi olduğunu görüyoruz. Bu normal bir gerilim arkadaşlar. Gerilimde herhangi bir problem yok. Hani on iki volt, on volt gibi bir gerilim görseydik diyebilirdik ki burada switching entegremizde veya diğer ekipmanlarda bir problem var. Fakat öyle bir durum söz konusu değil. Devam edelim. Şöyle göstererek gitmek istiyorum. Köprü diyotumdan çıktık. Dirençlere geldik. Dirençlerden geçtik. Optokuplörün L E D tarafında bir volt gerilim görmemiz gerekiyor. Ve bir volt gerilim görüyoruz. L E D'imiz yanıyor. Bu iyi haber. Karşı tarafta da bir miktar voltaj düşümü görmemiz gerekiyor. Öncelikle optokuplörün transistör tarafı ne kadarlık bir voltaj üzerine alıyor bakalım. altı nokta dokuz voltluk bir gerilimi üzerine alıyor arkadaşlar. Burada herhangi bir problem yok. Siyah probumu diyotların oradaki eksi hattına koydum. yirmi sekiz nokta altı volt çıkış voltajım optokuplörün transistör girişine geliyor. Çıkışına baktığım zaman da yirmi bir nokta altı volt. yirmi bir nokta altı volt artık bizim feedback yapılan voltajımız. Şimdi bu voltaj ulaşması gereken yerlere ulaşıyor mu onu kontrol edelim. Siyah probum hemen yine burada çıkıştaki diyotların eksi hattında bu kısımda bekleyecek. Kırmızı probla ölçümler yapacağız. Devam edelim. Buradaki zener diyotumuz vardı. Zener diyotumuza kadar bu voltajın ulaşması gerekiyor. Baktığımda yirmi bir nokta altı volt gerilimi görüyoruz. Herhangi bir problem yok. Direncimize kadar ulaşıyor mu onu görelim. Şurada tam rölenin köşesinde altmış sekiz K direncimiz var. Direnç üzerindeki voltajı ölçmek istiyorum. yirmi bir nokta altı volt buraya kadar da ulaşıyor. Burada artık, e, altmış sekiz K direnç ve hemen şöyle gösterelim. Şuralarda bir yerde, e, iki yüz yirmi üç yazan yirmi iki kilo ohmluk direncimiz voltaj bölme işlemi yapmakta. altmış sekiz K direncimin çıkış tarafında bölünmüş voltajı görmem gerekiyor. Şöyle odaklayalım. Çıkış tarafını kontrol edelim. Ve burada dört nokta dört volt voltaj görüyorum. Hatta ölçü aletini bir alt kademeye alıp daha hassas bir şekilde görmek istiyorum. Çünkü buradaki voltaj çok büyük önem arz ediyor arkadaşlar.
Koyduk, dört nokta otuz beş volt. Voltajımız lojik seviye bir voltaj. İşlemci bunu algılayabilir mi? Algılayabilir. Şöyle gösterelim. İşlemcimizin voltajı takip eden bacağı şurası arkadaşlar. Şöyle koyalım. Yanlış bacağı koyduk. Şöyle alttan bakalım. Hemen yanındaki bacak, işlemci üzerinden ölçüm yapmayacağım arkadaşlar. Orası çok birbirine yakın. Direnç üzerinden ölçtüğümüz zaman da dört nokta otuz yedi volt gerilimi görüyoruz. Bu dört nokta otuz yedi volt gerilim yolu takip edip gittiğiniz zaman işlemcinin bacağına bir referans gerilimi sağlıyor. Şimdi gelelim en kritik noktaya. Abi bu gerilim doğru mu? Olması gereken şudur arkadaşlar. Hemen şurada işlemcinin besleme hattının kondansatörünü görüyoruz. Kondansatör üzerinden işlemciye sağlanan lojik voltajı ölçmek istiyorum. Buradaki lojik voltajla bu, e, bacağa feedback yapılan voltajın birebir aynı veya çok az bir tık üstünde olması gerekir. Fakat altında olmaması gerekir. Hemen işlemcinin besleme voltajını ölçelim. Kondansatör üzerinden ölçtüğüm zaman beş nokta sıfır sekiz volt. İşlemci bütün işlerini buradaki voltaj üzerinden yapar. Yani bütün lojik seviye voltajları beş nokta sıfır sekiz volt gerilime göre ayarlanmıştır. Farklı lojik seviye bir voltaj geldiği zaman işlemci bunu algılamakta zorlanır. Geri dönelim. Direnç üzerinden işlemciye düşen voltajı ölçtüğümüz zaman da tekrar bakalım. dört nokta otuz yedi volt gerilim görüyoruz. Bu da beş nokta sıfır sekiz voltun altında bir voltaj arkadaşlar. Voltaj düşük uyarısı vermesinin sebebi bu. Burada ne arızalanmış olabilir? Dirençlerimiz düzgün bir şekilde voltajı refere etmiyor olabilir. Yani burada beş volt çıkması gerekiyorken dört nokta üç volt gibi bir voltaj çıktığı için voltaj düşük uyarısı veriyor olabilir. Veya daha yüksek ihtimal buradaki mikro işlemcimizin voltaj algılayan takip bacağında bir problem olabilir. Ben oyumu her zaman aktif devre elemanlarından yana kullanırım. Dirençler, kondansatörler pasif devre elemanlarıdır. Burada gördüğünüz yirmi iki K direncin, yine burada yer alan altmış sekiz K direncin hasar göreceğini, voltaj referansını değiştireceğini çok zannetmiyorum. Hesaplamalarıma göre buradaki iki direnç bahse konu gerilimi tam beş volt gibi bir gerilime bölüyor arkadaşlar. Herhangi bir problem gözükmüyor. Geriye bir ihtimal kalıyor. İşlemci bacağındaki bir hasar sebebiyle buradaki voltajımız çöküyor. Bunu da anlamanın en kolay yolu hemen burada direncimizden sonra bir kondansatöre uğrayıp yol devam etmiş. Dirençle kondansatörün arasındaki yolu kopartarak burada işlemciden ayırdığımızda voltaj beş volta çıkıyor mu görmek. Kartın enerji bağlantısını kesiyorum.
Kondansatör ve direnç arasındaki yolu kopartarak direncin düzgün bir referans gerilimi oluşturup oluşturmadığını görmek istiyorum. Bura eğer düzgün bir referans gerilimi oluşturmuyorsa düzeltme yaptıktan sonra yolu birleştiririz. Şöyle kazıyıp buradaki bağlantıyı kopartmak istiyorum. Kart da bayağı kaliteli. Yolu kazımaya çalışıyorum fakat evet. Yolu koparttım arkadaşlar. Şöyle bir ölçü aleti yardımıyla da temas var mı yok mu görelim, emin olalım. Burası direncimiz. Evet, bağlantı kopmuş arkadaşlar. Şu an işlemci hattına giden yolu koparttık. Yolu koparttık da gelen hattı da kopartmamışızdır inşallah. Şöyle bir kontrol etmek istiyorum. İkisini de aynı açıya aldım. Buranın şuradaki direncin çıkışından gelmesi gerekiyor. Evet, gelen hat burasıymış arkadaşlar. Yolu koparttık. İşlemciye giden tarafı koparttık. Şimdi tekrardan karta voltaj verip direncin referans oluşturan kısmında kaç volt göreceğiz bakalım. Eğer beş volt görürsek sıkıntı mikro işlemcide demektir. Karta voltaj verdim. Ölçü aletini voltaj kademesine çekiyorum. Şöyle yirmi volt kademesinde dursun. Siyah probum yine şasede. Kartımda yüksek voltaj var. Dikkatli olmanızda fayda var. Şöyle direncin olduğu yerden bir ölçüm yapalım. beş nokta yirmi altı voltu görüyoruz arkadaşlar. Olması gereken voltaj bu. Hesaplamalarımızda doğru tutuyor. Yaklaşık beş nokta iki volt gibi bir voltaj hesaplamıştım ki e, optokuplörden geriye kalan voltajda beş nokta iki voltluk bir gerilimi dirençlerimiz mikro işlemcinin bacağına sağlıyor. Olması gereken voltaj bu. Yansıma önleyici ışığımı da iş bittikten sonra açtım. Parçalar biraz daha net gözüküyor. Ama burada ne yapabiliriz? Ee, işlemcinin bu bacağından bir değer görmek istiyorum. Diyot değeri görmek istiyorum. Ardından omaj göreceğim arkadaşlar. Eğer bu ikisinden bir şey yakalayamazsam da buraya beş volt gerilim uygulayıp e, işlemcinin bu bacağı ne kadarlık bir akım çekiyor ona bakacağım. Kademeli olarak bütün bunları uygulayacağız. Kırmızı probu şaseye koydum. Kartımda herhangi bir enerji yok. Şöyle kondansatör üzerindeki hattı ayırmamıştık. dokuz yüzlü bir değer görüyoruz. Bu sense dediğimiz algılama bacağı için normal bir değer. Omaj kademesini alalım. Bakalım ne kadarlık bir omaj sergiliyor. otuz bir nokta üç kilo ohm arkadaşlar. Ölçtüğümüz yerde bu arada şöyle yolu bir izleyip gidelim. Şuradaki yol, evet. Şurası arkadaşlar.
Enerji olmadığı için rahatlıkla dokunabiliyorum. otuz bir nokta üç kilo ohmluk bir değer gösteriyor. Omajda veya diyot değerinde herhangi bir problem gözükmüyor. Fakat voltajım çöküyor arkadaşlar. Güç kaynağı üzerinden sınırlandırılmış bir şekilde beş voltluk bir gerilimi kondansatör üzerinden uygulayıp işlemcinin bu bacağı olması gerektiği gibi bir e, akım çekiyor mu yoksa yüksek bir akım mı çekiyor bakalım. Güç kaynağımın ekranında eğreti bir şekilde size doğru ayarladım. beş nokta on iki volt gerilimi ayarlı. Hemen kondansatörün bacağından bir voltaj enjekte edip çekilen akıma bakalım. beş volt gerilim altında elli altı miliamper civarı bir akım çekiyor arkadaşlar. Akım algılama bacağı için, e, voltaj takip bacağı için bu şekilde çekilen bir akım normal değil. Hatta şöyle göstermek istiyorum. İşlemcinin besleme hattından da kondansatörden gerilim uyguladığımızda hemen hemen aynı akımı çekiyor. elli altı elli yedi miliamper civarı bir akım çekiyor. Şöyle bir kontrol de sağlamak istiyorum. Enerji bağlantımı keselim. Acaba, e, V C C bacağı ve voltaj enjekte ettiğimiz bacak arasında bir kısa devrede olmuş olabilir. Kondansatöre koydum. Diğer kondansatöre de baktığımda herhangi bir bağlantı yok arkadaşlar. Birbirinden tamamen bağımsız bir şekilde, fakat güç uyguladığım zaman, e, kondansatör, e, besleme kondansatörüyle neredeyse birebir aynı akımı çekiyor. Bu da mikro işlemcinin voltaj takip mekanizmasını sağlayan bacakta bir problem olduğunu işaret ediyor. Yine alternatif çözümlerle gelen arkadaşlarımız olacaktır. Onlara da hemen sormadan cevabını verelim. Ama buraya bir L D O regülatör bağlasak, dirençleri iptal etsek, voltaj izleme mekanizmasını iptal etsek, buradan işlemcinin bacağına stabil beş volt sağlasak ve bu kart düzgün bir şekilde çalışsa olmaz mı? Sıkıntı zaten, e, voltajda değil arkadaşlar. Siz buraya beş volt da uygulasanız, on volt da uygulasanız algılama bacağındaki problem sebebiyle bu şekilde bir arıza karşımıza çıkmış. Maalesef işlemciyi tedarik edemeyeceğimiz için onarım gerçekleştiremiyoruz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teknik konulara merak olan takipçilerimiz de eğitim setlerimizi sipariş edip faydalanabilirler. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.